Mühim bir konu sizinle paylaşmak istiyorum. 3 tane polisimiz şehit oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Rabbim ülkemize selamet nasip eylesin. Bu Selefi Vahhabi dediğimiz, net konuşacağım. Bunlar İngilizlerin tarif ettiği bir din türettiler. Bunu ortaya koymak için Körfez ülkelerinde binlerce, bir tespitte gördüm 45 binden fazla ehli sünnet ulemasını ortadan kaldırdılar. Ondan sonra bu İngiliz paravan şirketleri, efendim Firavun Nemrut Allah'ı gökte aradı, ok attı. Hristiyanlıkta Allah gökte oturur. Selefi Vahhabilikte de uzantısı DAEŞ, yani efendim onun uzantısı. Onlarda da Allah gökte oturur. Hepsinin kökü kurusun. Allah'ın mekanı yoktur. Yeri de göğü de yaratan söyleyin Allah'tır. Şimdi bu neye benzer? Lütfen bunu size emanet ediyorum. Bu şuna benzer. Bir tıpta başıboşluk var. Saçma sapan teşhisler oluyor. O zaman doğrusunu yapacaksın. Ne? Doğru eğitim vereceksin. Hastalık buysa ilacı budur. Hastalık buysa tedavisi budur. Buna şöyle efendim ilaç vereceksin. Olmadı iğne yapacaksın. Biraz acıtır. Olmadı o zaman keseceksin. Ya kesmek canavarlık değil mi? O uzvu biraz kesince bütün kolunu kurtarıyorsun. Şeriatta da böyle şeyler vardır. Ufak bir müdahaledir. O canavarlık değil. Ya şeriat asar keser. Kızıl kafirdir bu adam. Niye? O zaman doktora asar keser demeye benzer. Doktorun ufak bir müdahalesi efendim kalbine bile müdahale ediyor. Ne yapıyor? O asıp kesmiyor. Ne yapıyor? Senin kalbini ve bütün bedenini efendim vücudun dengesini sağlıyor. O ufak müdahale ona tedavi, ona terbiye derler. Şimdi nasıl ki bozuk bir tıbbı düzeltmenin yolu doğru tıp eğitimi ise efendim hain bir diyemiyorum ortam içerisinde vatan haini yetiştiren bir ortam vardır. O zaman ne yapacaksın? Vatanperver asker yetiştireceksin. Şimdi bu yanlışa kızıp doğruyu reddetmeyeceksin. Rabbim tesiratını versin. Yalvararak şunu söylüyorum. Allah'ı doğru tanırsan, peygamberi doğru tanırsan, efendim mezhebi doğru tanırsan din doğru ortaya çıkar. Sen buna ehli sünnet denir. Rabbimizin hükümlerini Resulullah Efendimiz, Resulullah'ımızın beyanatını sahabe efendilerimiz yaşadı. Sahabe efendilerimizin uygulamasını İmam-ı Azam anlaşılır şekilde bize tarif etti. Ehli sünnet ne diyor? Bakın cuma saati ezanla beraber Allah'ım sözüme tesir nasip eylesin. Sen bu medreseyi, sen bu Fatih Sultanların yetiştirdiği doğru eğitimi vermezsen efendim DAEŞ'i de çıkar, IŞİD'i de çıkar, dinsizi de çıkar, Şiası da çıkar, vatanına kurşun sıkanı da hepsi çıkar. 15 Temmuzcular Allah'a metot öğretmeye kalkıştılar. Biz şaşırmadık onların öyle yaptıklarına. Bayram Hoca 1992 yılında daha efendim 15 Temmuz ne zaman oldu tarih 1992'lerde Yavuz Selim de dedi ki bunlar masonlara adam yetiştiriyor dedi. Belki de 20 sene var arada. Ortalık ayağa kalktı. Gidişat belli. Teşhisi yanlış yapıyorsun sen. Hasılı bu işin doğrusu nedir?
Doğrusu ehli sünnettir. Yani Allah'ımızın Resulullah Efendimiz'e, Resulullah Efendimiz'in söylediğini Hazreti Ömer'lerin uygulamasına, İmam-ı Azam'ın tarifine şanlı ecdadımız, Fatihlerimizin cihana ahkamı din nasıl yaymış? 4 maddeyle özetleyeceğim. Dinim bana diyor ki İsmail, ben kendimden mesulüm. Buyur ya Rabbim. Bir insan kendi malını, adamın milyon paraları var. Saçma sapan harcadı. Ya savurgan adam. Ama bir insan bir başkasının, bak milyon dedim. Şimdi sözüme dikkat edin. 100 lirasını 200 lirasını alsa veya elinden efendim gasp etse bu adam hırsız olur, gasip olur. Bu devletin malı da olsa fark etmez. O senin paran değil. Dinin bana diyor ki karşındakinin malı malından kıymetli. Bir insan kendi canına zarar verse intihar olur, günahkar. Bir başkasını öldürürse ve men yaktul mu'minen müteammiden. Karşındakini öldürürsen cehenneme atarım diyor Allah. İslam bahsedeceksen bu buradan DAEŞ çıkmaz ki. Sen tedaviyi yanlış yapıyorsun. Ondan sonra faturayı başka yere kesiyorsun. Medreseyi kapatıyorsun. Doğrusunun eğitimini yasaklayınca, doğru tıbbı yasaklarsan ne olur? Saçma sapan efsun çıkar ortaya. Yani acilen medreseye dönülmesi lazım. 1920'den 50'ye kadar Rabbim Allah demek yasaklandı. Neden? Bazı şeyleri net görmek lazım. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Meseleyi net konuşmak lazım. Onun için ikide bir faturayı İslam'a şuraya buraya kesme. İffetini kaybetmişsin, ar namusunu kaybetmişsin. İslam'dan dem vuruyorsun. Allah özümüze dönmeye muvaffak eylesin. Bunun yolu medresedir. Medrese ne demektir? Dini doğru anlamaktır. Tıbbı doğru anlamaktır. Mimarlığı doğru anlamaktır. Vatan sevgisini doğru anlamaktır. Bana dinim ne diyor? Böyle bir anlayıştan bu menfur yapı çıkar mı? Dinim bana diyor ki kendi canına kıyarsan günahkar olursun. Karşındakine zarar verirsen cehennemin dibine atarım diyor Allah. Buradan ne çıkar? Vatan sevgisi çıkar. Allah özümüze dönmeye muvaffak eylesin. 100 yıldır şeriat asar keser diye İslam'a yapmadıkları iftira kalmadı. İslam alemine efendim terörizm terörizm dediler. Kendileri bebek öldürdüler, dede öldürdüler. Efendim insanlık getireceğiz dediler. Vahşetten başka bir şey getirmediler. Hala Müslümanım diyenler gavurun peşinde koşuyorlar. Allah'ım özümüze dönmeye muvaffak eyle ya Rabbim. Bu işin yolu Kur'an kurslarıdır. Ehli sünnet çizgisinde doğru bir dindir. Sen dini doğru anlatmazsan, bu millet Allah sevgisini, peygamber sevgisini doğru öğrenmezse, karşısındaki için yaşamayı öğrenecek. Karşısındakinin malı kendi malından kıymetli görecek. DAEŞ dediğimiz adam ne yapıyor? Karşısındakinin karısını cariye görüyor. Ondan sonra bilmem ne parasını ganimet görüyor. Ya karşındaki Yahudi mi arkadaş ya? Velev ki efendim böyle de olsa önüne gelene sen dalaşamazsın ki. Savaşlarda olacak bir meseledir. Onun da 1000 tane kuralı var. Bu cuma saatine sığmaz bunlar. Adamların düşmanı gavur değil mi, önüne gelen Müslümanlara müşrik diyor. Ondan sonra gavurun kahpeliğini yapıyorlar. Ya Rabbi özümüze dönmeye muvaffak eyle. 1000 tane evladınız olsa 1000'ini hafız edin. İslam yolunda yetiştirin. Medreselerde yetiştirin. Yalvarıyorum artık özümüze dönelim ya. Fatihler böyle cihana hakim oldu. Allah'ı bilerek, Yunan felsefesiyle, Aristoları bilmemleri okumakla, gavurun peşine gitmekle adam olamazsın. Allah'ım özümüze dönmeye muvaffak eyle ya Rabbi.
Dört şeyi anlatayım bitireyim. Dinim kimsenin canına dokunma diyor. Canına okurum cehenneme atarım diyor. Kimsenin malına dokunma diyor. Karşındakinin malını alırsan hırsız olursun, gasip olursun diyor. İnsanlıktan çıkarsın diyor Mevla. Kolun gitmiş ne olmuş? İnsanlıktan çıkmışsın yani. Bir kimsenin efendim ırzına dokunma diyor. Dokunursan diyor efendim suya benzetilir o da. Berrak bir su pislenir. Harama bulanan bir adam necasete döner. Ahireti gider. Bak şimdi tıbbi olarak da açıklıyorlar. Bir insan bir necaseye dokun, bütün gen vesaire DNA, RNA oraya bulaşıyor. Ahirette hepsi çıkacak ortaya. Sen rezil adamsın. Medeni adamım. Ha, zinalarla medenisin öyle mi? Hadsiz seni, densiz seni, namussuz seni. Artık çıksın bazı şeyler ortaya. Artık bu ümmetin kendine gelmesi lazım. Allah'ım arsızlıktan, soysuzluktan bu ümmeti, böyle içkilerden bu ümmeti kurtar ya Rabbim. Bak meşhur gördüğünüz adamlar. Neler çıkıyor neler. Mevla Settar sıfatını kaldırdı. Ne demek? Örtmek. Mevla gavuru da bu zamana kadar örtüyordu. Amerika'yı adam zannediyordu millet. Ben de görmüyordum. O sanatçı dediklerimizi bile endamlı, efendim boylu tipli zannediyordun. Ne rezil içerisinde oldukları. Efendim ne evlilikleri evlilik, ne hayatları hayat. Zaten böyleydiler ama Mevla artık döktü ortaya. Ahirette bilmiyordum ya Rabbi. Neyi bilmiyordun? Allah bizi Habibinden ayırmasın. Hazreti Ömerlerden ayırmasın. Fatihlerden, Yavuzlardan ayırmasın. Osmanlı torunu olmaya Rabbim muvaffak eylesin. Dedem bir tane fakir yetim bırakmadı. Bir tane mazlum bırakmadı. Yeryüzündeki zalimin efendim elini tuttu. Mazluma hayat verdi. Allah'ım o günleri tekrar göstersin.